Evet arkadaşlar, kehribar nasıl oluşuyor ondan bahsetmek istiyorum. Bu zamanlarda meşhur olan kehribar tesbih satışlarından da yaygınlaştı. İnsanlar merak ediyor bu kehribar nasıl oluşuyor, nereden buluyorlar ve çok pahalı olmasının nedeni ne diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eski yaşlı çam ağaçlarında çam sakızı oluşuyor. Bu şekilde bu sakız çam ağacının dibine doğru ilerliyor. Gördüğünüz gibi zift. Çam sakızı zift diyelim. Sonra bu ziftler birikerek ağacın kök kısmına doğru ilerliyor. Burada da yıllar geçtikçe bu ziftler taş haline geliyor. Hatta dikkat ederseniz bazı kehribar taşlarının içinde karınca, böcek olabiliyor. Biz de bugün bu ağacın dibinde kehribar olabileceğini düşündük. Kehribar taş. Ama bayağı derine inmek gerekiyor. Biz çam ağacına zarar vermemek için daha fazla derine inmiyoruz. İşte kehribar bu şekilde oluşuyor. Ama ben kehribardan daha faydalı bir şey söyleyeyim size. Bu çam zifti, çam sakızı çiğnemeniz durumunda birçok mide hastalığına iyi gelecektir. Reflü, işte midede yara, mide yanması gibi rahatsızlıklara çam sakızı iyi geliyor. Kehribar taşı bulamazsanız da çam sakızı bulabilirsiniz. Çiğneyin. Bence sağlık daha önemli. Kehribar bulacağım diye de çam ağaçlarımıza zarar vermeyelim. Teşekkür ediyorum.